Abi ben Cihanbeyli çiftçilerinden Ahmet Urgun. Ha, Allah razı olsun Recep Bey'den. Böyle güzel bir hizmet yaptı. O fabrikayı kurdu bize. Allah razı olsun. Ayağımızın altına ayçiçeğimizi satıyoruz. Ürünümüz gerçekten değerlendi. Bu fabrikanın buraya kurulmasıyla değerlendi. Gerçekten teşekkür ederiz. Yani minnettarız kendisine. Allah razı olsun Recep Bey'den. Ha, ondan sonra şükür memnunuz abi. Verimlerde bu sene yağışlarımız az olduğu için biraz düşük. Ama yine de hamdolsun yani her şeye rağmen yine de güzel yani. Ayağımızın altına mahsulümüzü satıyoruz. Yani memnunuz yani, Allah razı olsun Recep Konuk'tan. Recep Konuk'un farkı bence üç yüz lira. Geçen sene bin iki yüz, bin yüz altmış, bin yüz elli, şimdi bin beş yüz elli, bin altı yüz yağ oranına göre, nem oranına göre. Gerçekten çok güzel. Allah razı olsun. Yani bizim ürünümüz değer, değer kazandı. Yani fabrikanın kurulmasıyla burada. Gerçekten güzel bir hizmet. Allah razı olsun. Daha inşallah hizmetlerin devamını dileriz. Yani gerçekten biz ilk sene dokuz yüze sattık. Ondan sonra bin yüz, bin elli, bin yüz, bin yüz elli, şimdi bin beş yüz, bin beş yüz elli, bin altı yüze kadar giden var. Ha, kara borsadan kurtardı bizim mahsulümüzü. Adam orada kafasına göre biçiyor, kafasına göre atıyor ama burada öyle değil. Her şey standart. Adam yağ oranımı ölçüyor, benim nemimi ölçüyor, ona göre bana fiyatımı veriyor. Fiyatın şu deyip geçiyor abi. Yani teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ahmet Öztürk, Obrukköy çiftçilerinden. Sayın Başkanımızın bu ayçiçek alımıyla ilgili fiyat açıklamasından çok memnunuz. Yani artı bir ücret girdi çiftçinin cebine. Ee, İnşallah bunların devamını diliyoruz. Çok şey değişti yani ayçiçeğin alımı fiyatlarımız arttı. Yani artı buğday üretimi daha çok ayçiçek sektörüne kaydı ve bu da yani çiftçi için daha çok cebine para girdi. Çok memnunuz yani başkanımızın bu konuda yaptığı yatırımlardan. Geçen sene tabii biraz satışta zorlanıyorduk. Yani bazı şeydi ama burada en azından nemimizi, yağ oranımızı, her şeyimizi görüyoruz ve bilerek yani veriyoruz malımızı. Ama daha önceden petrollerde alım yapıyorlardı. Birçok firma yani bilmiyorum ve bayağı da bir ucuzdu geçen sene. Bu sene daha iyi, fiyatlar daha güzel.
İsmim İsmail Ceylan, Topraklık Köyü'nden, e, çiftçilerindenim. E, ayçiçek satışlarından memnunuz, fiyatlardan memnunuz. Şu anda en güzel fiyatı Pankobirlik verdi. Yani gerçekten çok güzel fiyatlar, uygun. Recep Konuk'un fiyatlarının açıklamasından sonra biz buraya yönlendik. Daha evvel biraz fiyatlar düşük geliyordu. Şu anda uygun. Geçen sene en son ben bin altmış liraya satmıştım. bin iki yüz liraydı, bin altmış liraya düştü. Şu anda düşeceği yerde fiyat yükseldi. Şu anda Recep Konuk'un buraya fabrika açmasının sayesinde biz beş altı yüz lira fazladan cebimize para girdi. Çok teşekkür ediyoruz böyle bir imkan tanıdığı için. Şu anda zaten yüzde doksan millet ayçiçek ekecek. Sayın Pankobirlik Başkanı Recep Konuk Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, bize büyük bir imkan tanıdı. Ee, Yani herhangi bir risksiz şekilde ayçiçek satıyoruz. Paramızda sorun yok. Alımda satımda kesinlikle bir sıkıntımız yok. Getirip buraya yıkıyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Ben Taşpınar Kavaklı Mahallesi'nden Tacı Maraş. Bir ayçiçek üreticisi olarak üç dört yıldır ben bu ürünü her sene satıyordum. Bu sene başkanımız çok güzel bir kampanya başlattı. Bu kampanyada uyduk. İlk ayçiçeği de ben verdim buraya. Bir akrabama ayçiçeğini verdim. Ben kendim vesile oldum. Ha, şu anda her şeyden memnunuz. Çok güzel bir hasat dönemi de geçiriyoruz. yüzde otuz, yüzde yirmi bir düşüşlerimiz var hasatta ama fiyatta bu çok güzel bir şey oluyor yani. Ha, çiftçilerimiz, asıl bizim hasatımız şimdiki bundan sonra biçilecek tarlalarımız da daha önemli. Bir ton üzerinde bekliyoruz. İnşallah verim kalitemiz de çok güzel olur. Başkanımıza da bunları veririz. Başkanımız da çok güzel bize bir fiyat verdi. Çok memnun olduk. Başkanımıza teşekkür ederim. Fiyat açıklamasında çok şey değişti. Burada tüccarlarımız bundan evveli bin yüz, bin yüz elli üzerinde, bin iki yüz. Ondan sonra biraz aldıktan sonra bunun fiyatları geriye düştüler. Ama başkanımız bize bir bin dört yüz lira bir avans şeyi verdi. Fiyatı verdi. Onun haricinde yağ oranımıza göre de bir fiyat veriyor. Şu anki durumdan çok memnunuz yani. Recep Konuk başkanıma çok büyük bir teşekkür ederiz. Taşpınar halkı olarak, ayçiçek üreticisi olarak saygılarımla başkanımız bizi ezdirtmedi. Sözünde durdu yani. Bize bir söz vermişti, ben sizi ezdirmeyeceğim diye sözünde durdu başkanımız.
Yenikuyu çiftçilerinden Süleyman Şahin. Şimdi Recep Konuk Bey'in yapmış olduğu bu sistem çok süper oldu. Geçen seneye nazaran üç yüz lira fark attı otomatikmen. Çok memnunuz. Geçen yıl bin liradan başladı, dokuz yüze düştü, sonra bin iki yüzü geçti. Çok dalgalı fiyat oynadı. Bu yıl dalga düzeldi. Çok güzel bir sistem oldu. Recep Konuk'un açıklamasıyla birlikte otomatikman iki yüz ve üç yüz arasında fiyatlar yükseldi. Yok, tüccar yoktu. Tüccara temizlik da aynı parayı alıyor. Pis olsa da aynı parayı. Fire fire şeyi yoktu. Düz alıyordu tüccar. Tabii iyi bir sistem yani. Ayçiçeğin temizse fiyatı yüksek olur. Pisse düşük olur. Ona bir şey diyemeyiz. En güzel bir sistem oldu. Şimdi ayçiçekte otomatik üç yüz lira oynadı. Çiftçi kurtuldu. Yani bu sene verimli az düşük olmasına rağmen hava şartlarından fiyat yüksek. Recep Konuk'un üretici adına çiftçi, o da bir çiftçi de yetişti. İçine iş durumlarını bildiği için bize büyük destek oluyor. Çok teşekkür ederiz. El attığı yer fiyatlar yükseliyor. Otomatikman yükseliyor. Taş toprağı altın ediyor. Şimdi fiyatlar yükseliyor otomatikman. Şimdi ayçiçekte bu yıl yaşadık. Direktmen üç yüz lira fark etti ayçiçeğimiz. Çok teşekkür ederiz Recep Konuk'a.
Ben Cihanbeyli Taşpınar'dan Enver Zeybek. Ayçiçek üreticisiyim.
Ay, ayçiçeğimiz, fiyatlarımız iyi. Recep Bey'den Allah razı olsun. Ya Recep Bey bizi tefeciden, tüccardan bu tesisi kurmakla kurtardı. Buraya gelmeden ben tüccara götürdüm. bin beş yüz lira verdiler. Artı yüzde bir fire, yüzde bir fire de bugün bayağı bir tutuyor bir kamyonda. Buraya getirmekle ben aşağı yukarı bir buçuk milyara bu kamyonda fark aldım. Konya Şeker farkı, Recep Bey'in farkı. Allah razı olsun. Çiftçiye büyük bir destek oldu. Recep Bey'e ve Konya Şeker'e teşekkür ediyorum. Bu tesisi buraya kurdu. Kendisinden Allah razı olsun. Bütün sebep olan herkes için kendisine teşekkürlerimi iletiyorum. Ölçümlerde orada ben ölçtürdüm, tüccara ölçtürdüm. Nem yüzde on bir çıktı. Buraya getirdim yüzde beş. Yani arada yüzde altılık bir fark var. Bu olamaz. Ayçiçeğimi ben kuruttuydum. Nem çıkmasın diye. Yüzde on bir ile yüzde beşi karşılaştırdığın zaman tüccar bizden çalıyor. Yani çiftçilerimizi de buraya getirmesine önerim. Bir çiftçi kardeş olduğum için.
Ben Eskil çiftçilerinden Cengiz Ünlü. Oradaki esnaflarımız maalesef yani Recep Konuk'un şey gibi bize fabrikalarda dahil yani o bu fiyatı bize vermiyor. O yüzden de buraya geliyoruz. Hem fiyat farkıyla Recep Konuk'a şey var hem de çiftçisine çok daha fazla destek arkasında durduğunu düşünüyorum yani çiftçisine karşı. Her anlamda parça, çekirdek her konuda yani avans olsun, işte yani şeker olsun her konuda ben Recep Konuk'u her yönüyle beğeniyorum. Çiftçi olarak yani beni ilgilendiren anlamda her konuyla beğeniyorum. Eskil'den buraya özellikle geldim yani. Bizim Eskil'de fiyatları etkiledi. Yani e, burası olmasa zannediyorum ki bizim Eskil'de bin iki yüz bin üç yüz civarında gidecekti çekirdek. Şu anda bin dört yüz bin beş yüz elli o arada gidiyor. Pankobirlik Genel Başkanı e, Recep Konuk'a çok teşekkür ediyorum bir şahsım adına ve Eskil çiftçileri adına yani.
Cihanbeyli Taşpınar'ıyım. İsmim Kemal Taşpınar. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Pancar, ekin, ayçiçek gibi ürünleri yetiştiriyoruz. Bu yıl ayçiçeklerimiz fabrikanın buraya açmış olduğu altın ekini ayçiçek alım tesisleriyle fiyatlarımız yükseldi. bin lira civarında fiyat beklerken de bin beş yüz lira gibi fiyatlar bulduk. Bu sayede başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Ben Yazıbelen Köyü çiftçilerinden İsa Ceren. Güneşlik ayçiçek için ayçiçek getirdik numune için. Onu ölçtürdük, gidiyoruz. Ölçümler çok güzel. İyi. Recep Konuk'un e, fiyat açıklamasıyla fiyatın yükselmesi çok iyi şeyler yaptı bize. Ayçiçeği konusunda bir milattır Recep Konuk'un açıklaması. Gerçekten böyle. Yani bir çiftçi üç beş kişi bir yağ fabrikasına varıyoruz, bekliyorduk. Şimdi öyle değil. Recep Konuk'tan Allah razı olsun.
Abi ben Erhan Öksün.
Aksaray Eskil'den geliyorum. Buranın çok iyi aldığını duydum. Ben her arkadaşlara da tavsiye ettim. Arkadaş oraya yeni fabrika yapıldı. Sizi de oraya götüreyim diye. Ben buradan numuneleri götürdükten sonra on on beş tane arkadaşı buraya tavsiye ettim. Ve bura bizim Eskil'den yüz beş, yüz on veyahut hatta yüz yirmiye kadar yüksek alıyor. Arkadaşlara da dedim ben buraya burayı tavsiye ettim. Gelmelerini arzu ederim. İnşallah duyarlar bu televizyonun kanalıyla. Çok memnunuz. Allah razı olsun başkanımızdan. Recep Konuk'un kıymetini ve çiftçiye yaptığı iyiliği görsünler. Ben bile o çiftçiler adına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum abi.
Ben Eskil çiftçilerinden Celal Gözen. Allah razı olsun Recep Konuk'tan. Televizyonda gördüğüm kadarıyla, buradaki tesislerini gördüğüm kadarıyla yüzde yüz yani. Adalet var, hak hukuk var. Biz bu adama aşığız yani, aşığız. Kendine teşekkür ettiğim gibi annesine, babasına teşekkür ediyorum ben de. İl akrabasının tümüne teşekkür ediyorum. Biz Recep Konuk'un özellikle bak söylüyorum, Eskil çok büyük alan. Gelsin bir Eskil'i bir gelsin gitsin, çiftçilerle tanışsın, örnek olsun. Davet ediyoruz yani biz Eskil'e, Eskil, Eskil. Eskil'le ondan sonra bir tarım adamı, bir büyük kişiler, bir mekanizmayı çalıştıran adam bir görsün. Ondan sonra Eskil dünyaya açılsın, dışarıya açılsın. Recep Konuk'un olduğu yerde biz e, çiftçilerden soruyoruz. Biz Opruk'la sınırız, komşuyuz. Opruk çiftçilerinden soruyoruz. Hiç daha biz rastlamadık. Adamlar devamlı memnuniyet, memnuniyet, memnuniyet. Adama da Allah müsaade ediyor. İşini büyütüp gidiyor yani. Çevresini büyütüyor, işi büyütüyor, çiftçiler büyüyor. Ne diyeyim yani, anlatılmaz bir kişi.
Ben Eğribiyat Köyü'nden Bekir Eser. Recep Konuk'tan Allah razı olsun, sağ olsun yani fiyatları yükseltti. O yükselince piyasada yani ona göre yükseldi. Başkanımızdan teşekkürler sağ olsun yani fiyat konusunda. Yani gereken güvenceyi de veriyor zaten. Yani Allah razı olsun diyoruz. Başkanım sen bu güvenceyi verdikten sonra Anadolu çiftçisi yani bu ayçiçeğini ekmeye devam edecek, yani bu çekirdeği devamlı ekecektir. Yani kendisinden teşekkür ediyoruz. Anadolu Recep Başkan'ın yolunda ilerliyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Konya Recep Konuk'un sayesinde tarımın merkezi oldu yani.